Herkese merhaba. Bugün ayakta kalça ve bacak çalışacağız. Yanıma dumbbell'ları aldım. Eğer ağır gelirse vücut ağırlığınızla da gayet yapabilirsiniz ya da benim gibi ekleyebilirsiniz. Bir de sandalyem var. Bu da denge için. Bunun yerine bir şifonyer ya da herhangi bir sehpa ve benzeri bir şeyde tutunabilirsiniz. Hazırsak ekipmanları alın gelin, bekliyorum. Ama öncesinde kanala eğer abone olmadıysanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone ola basın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Her şeyi söylediysek başlayalım mı? Hadi başlayalım. Elime dumbbell'ları aldım. Parmak uçlarımı dışa doğru açtım omuz genişliğinde ve birleştirdim ağırlıklarımı. Geriye doğru oturuyorum ve kalkıyorum. Oturduğumda dizlerim iki yana açılıyor. Ayak parmaklarım, ayak bileklerim ve dizlerim aynı doğru üzerinde, yandan da gösteriyorum. Ve oturduğumda omurgam yine nötr pozisyonunu koruyor. Ve nefes verirken kalkıyorum. Kalçayı bir tık öne yaslıyorum. Evet. Ve nereye kadar oturacağım? Geriye sanki bir sandalye var, vazgeçtim kalkıyorum gibi. Haydi son 5. Devam. 4. 3. 2 ve 1. Orada bir kalıp konuşalım mı? Daha da nasılsınız? Ve yavaşça kalktık. Güzel. Şimdi curtsy lunge'lar yapacağım. Yine elimde dumbbell'larım var. Ağır geldiği an lütfen bırakın. Ve arkaya çapraza diagonale küçük bir adım attım. Göğsüm karşıda, kalçam karşıda, böyle reverans yapıyor gibi. Ve geldim öbür tarafa. Bir sağa bir sola bunu yapıyorum. Gülümsüyorum. <laughs> Ne kadar güzel bir gün değil mi? Devam edelim. Dizler yere yaklaşıyor. Göğsü yere doğru indirmiyorum. Dikkat et. Karşıdayım. Ve devam. Son 5 ve 4, 3, 2 ve 1. Burada kal. Kısa kısa pulse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. Geldik. Bacak değiştiriyorum. Hazır. 1 ve 2 ve 3 ve 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hop. Yukarıdayız. Hisler gelmeye başladı mı? Evet. O zaman devam ediyoruz. Biraz işin içine dengede alalım. Ve tek bacağım önde. Ağırlıklar iki elimde. Yere doğru gönderiyorum. Ve geliyorum. Eğer dengeyi bulmakta zorlanıyorsam pıtıt pıtıt döneyim. Parmak ucumu yere koyacağım ama ağırlığımı diğer bacağıma vermeyeceğim. Destek bacağımda ağırlığımı tutuyorum.
Ve aşağı indim. Ay düşüyorum derseniz tırıt tırıt. Karşıda yerde bir nokta seçin ve ona doğru bakmaya devam edin. Şimdi eğer ben iyiyim dersen hop flamingo ol. Dizi ayağı hiç yere koymadan hop çekiyorum. Burada denge kayıpları olabilir. Çok normal. Yaptıkça yapabileceğin bir hareket. Ve denge çalışmak daha önemli. Sırtımı yuvarlamadan aşağı iniyorum. Ve yukarı. Son bir tane daha. Ve yukarı. Şimdi öbür bacağa geçiyorum. İstersen ayağını yerde de kullanabilirsin. İstersen benim gibi flamingo da olabilirsin. Ve başladık. Kameraya bakacaksam eğer düşebilirim her an. Bakamıyorum. Hadi sonuncusunda bakacağım. Dırırıt, dırıt dırıt. Aşağı indim ve kalktım. Oldu. Bu sefer matın önüne geldim. Yine dumbbell'lar elimde. Birbirine yapıştır dumbbell'ları. Onları öyle dursun. Geriye doğru bir adım atıyorum. Ve öne geliyorum. Back lunges yapacağız. Geriye adım attığımda iki dizim de 90 derecede kalsın. Soralım, Bülent kalıyor mu? Kalıyor dedi. <laughs> Tabii benim gibi eğer boynunuzu böyle yapıp bakıyorsanız denge problemi yaşayabilirsiniz. O yüzden mümkün olduğunca karşıya bakışlarla devam edelim yolumuza. Son 3, 2 ve 1. Burada kaldım. Şimdi kısa kısa pas. 1 ve 2 ve 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Yüksel ve öbür bacak yerleş. Başla. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve geldik. Hisler gelmeye devam ediyor mu? Evet. O zaman biz de devam ediyoruz. Sandalyeyi yanıma çektim. İstersen kullanmayabilirsin. Bacak yana açılacak, ayak flex. Eğer dengede durmakta zorlanıyorum diyorsan tutunabilirsin. Ve şimdi sayayım. 10 ve 9, 8, asisfobik üçgenim karşıya bakıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Kal orada ve kısa kısa. Hafifçe yana doğru bir eğim verdim ama çökmüyorum ya da kalçamı çıkarmıyorum. Konuşuyorum. Çünkü son 4, 3, 2, 1 ve geldim. Şimdi öbür tarafa döneceğim.
Arkamı döneceğim. Arkadan da göstermiş olalım. Ve geldim, başla. 10, 9, 8, 7. Eğer dengemi iyi diyorsan bırakabilirsin. 5 ya da tutunarak biraz daha diagonale doğru uzayabilirsin. 2, 1, kal yukarıda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nasıl? İyiyiz. O zaman sandalyeye doğru dön. Duvara tutunuyorsan duvara dön. Ve şimdi destek bacağımı hafifçe bükeceğim. Diğer dizi de 90 dereceye bükeceğim. Getir iki dizi yan yana ve yukarı. 1. Omurgam nötr pozisyona dikkat et. Kapanmadım, yuvarlanmadım. Uzun bir omurga. Ve tavana doğru gönder bacağı. 2, 1, yukarıda kaldım. Kısa kısa ayak point. 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Geldik. Hisler var mı? Devam. Ve tekrar destek bacağını bük, iki diz yan yana, point ayak ve yukarı. Ve karın içeride. Göğüs açık. Omurga yuvarlak değil. Devam. Son 5, 4, 3, 2, 1. Kal yukarıda kısa kısa. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Ve geldik. İyi miyiz? İyiysek bir hareket daha ekleyelim mi? Evet. Niye ben kendim sorup sorup kendim cevap veriyorum? Bülent? <laughs> Evet, tuttuk. Ve dizi hafifçe büktüm. Diğer dize 90 derece yana doğru paralel kaldırıyorum. 3, 4, 5, 6, gülümse, 7, 8, 10'da bitecek mi? Hayır, devam edeceğiz. Çünkü pulse yapmayalım mı ya? Kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve geldik. Öbür taraf için hazır. Ve bük dizi, omurgaya dikkat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kal yukarıda kısa kısa. 1 ve 2 ve 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1 ve geldik. Geriye doğru git, göğsü yere bırak. Kalçayı tavana doğru döndür.
Bırak elleri de yere. Burada bir sağ, bir sol yürür gibi. Kafanın, başının yani omzunun, kollarının ağırlığını iyice yere bırak. Bük dizleri, tek tek yukarı kalk. İyice uzan. Koskocaman bir daire. Aşağı doğru in. Sol dizi bük. Sol eli yere koy ya da koyamıyorsan ayak bileğine koy ve açıl. Ve gel. Tersi. Bir sağ bir sol daha yapalım. İyice göğsü döndürmeye çalışıyorum. Kolu ekstradan geriye gönderme. Son bir tane. Ve tekrar. Bırak başını, yumuşat dizlerini, hafifçe bük. Roll up, roll up, roll up, roll up. Ve bitirdik. Birlikte kalça ve bacakları yakıcı bir antrenmanın daha sonuna geldik. Eğer istersen sayıları artırabilirsin ya da bu antrenmanı 3 set halinde yapabilirsin. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutma. Ayrıca videoyu beğendiysen beğene basıp paylaşabilirsin. Instagram'dan da beni günlük olarak takip edebilirsin. Bir sonraki videoda neler olacak neler. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak. Bay bay.